Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size Rufus programı ile boot USB'si hazırlamasını göstereceğim. Evet, önce Rufus programımızı açıyoruz. Burada bilmemiz gereken püf noktası, Rufus programımızı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi Rufus programımız açıldı. Buradan format atacağımız USB belleği seçiyoruz. Evet. Daha sonra imajımızı gösteriyoruz. ISO şeklinde olan imajımızı gösteriyoruz. Evet, ben daha önce masa üstüne indirmiştim Windows 10 imajı. Evet, bunu seçiyoruz. UEFI bootlarda boot DVD'si yapacağımız en önemli kısım disk bölümü. Disk bölümü GPT olmalı. Hedef sistemimiz UEFI olmalı. UEFI'yi seçiyoruz. Buradan flash'ımıza vereceğim adı yazıyoruz. Win 10 64 bit diyelim. Şu şekilde Win 10 64 seçtik. Burada dosya sistemimizi FAT32 olarak seçiyoruz. Bildiğiniz gibi UEFI kurulumlarında FAT32'yi seçmeliyiz. Yoksa olmuyor sistemimiz. Bunu da seçtikten sonra her şeyimiz hazır. Diğer başka hiçbir şeye karışmıyoruz ve başlata basıyoruz. Evet, bize uyarı veriyor. İşleme devam etmek istiyor musunuz diyor. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi sistem başladı. UEFI modunda flash belleğimiz hazırlanıyor. Bu şekilde bilgisayarlarımızı format atabiliriz. Bu arada size olana kadar ufak bir bilgi vereyim. Daha önceki BIOS sistemlerimiz Legacy sistemindeydi. Eski BIOS'lar Legacy, artık yeni çıkan BIOS'ların tamamı UEFI modunda. UEFI BIOS'lar bizim için ne anlam kazandırıyor? UEFI BIOS olan bilgisayarlarımızda Windows daha hızlı açılıyor ve daha hızlı kapanmaktadır. Windows'tan açılış ve kapanışların daha hızlı hizmet almak istiyorsanız UEFI modunda formatlamamız gerekmektedir.
Evet, az bir şey kaldı. Bilgisayarımızın performansına göre işlem hızı değişmektedir. Evet, gördüğünüz gibi sürücümüzün özellikleri tamamlandı. Hazır şeklinde uyarı verdi. Kapat diyoruz ve elimizde bir adet UEFI modunda ayarlanmış boot USB'si vardır. Evet, kontrol edelim. Baktığımızda Windows 10 gördüğünüz gibi boot ayarları yapılmış durumda. Kaynaklar, source'lara girdiğimiz zaman da burada WIM dosyası şeklinde ayarlanmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.